Urfa bir yana, Emin Ağa bir yana, Emin Ağa için konuşayım. Emin Ağa'nın ağzına düşmek kadar pis bir şey yok. Yarın bir gün Urfa'da kimin kahvesinde, kimin fırınında otursa der ben Diyarbakırları öyle yaptım, böyle yaptım, yendim, forma giydirdim. Şüphesiz ki o formayı gene giyerim, ikisini de giyerim.
Vallahi billahi benim söylememe gerek yok. Eğer yenerse zaten burada dünya alem bizi izliyor baba. 3000 kişi benden, 5000 kişi senden. Toplam 8000 kişi bizi izliyor. Benim söylememe gerek yok.
Bence o sendekiler de buraya gelsin. Sen tek kal Recep abi, sen de yola çık gel yanıma.
E ben ne bok yemişim o zaman burada? Ben eşek başım ya.
<laughs> Seni tek bırakacağım.
<laughs>
Arkadaşlar yarışma başlamıştır. El mi yaman, bey mi yaman, Rojda Eripek'e teşekkür ederim.
Ha, yarışma başlamış arkadaşlar. Elinizden geleni yapın. Elinizden geleni yapın.
Bu ekranın üst kısmı boş durmasın. Ekran kaydını Emin Ağa'nın dediği gibi ben de açayım. Baba Emin Ağa ne yapıyorsa ben de yaparım. Bakayım ne işe. <laughs> Üf, o Ferman abim senin Allah'ına kurban takip alındın abim.
Arkadaşlar imkanı olan hediye alsın. İmkanı olmayan yayını paylaşsın. Lütfen.
Ferman abiden bir tane o şey geldi diyor. Nedir o? Şşt yaptı bile döndü. Çocukken okulların önüne getirdi salıncaklı bir şey var Emin Ağa.
Luna Park'a, Luna Park senin.
Ha gondol koydu. Baba geldi işte Lotes.
Ka nerede? Ben niye görmüyorum? Hani nerede?
Gördüm gördüm, ben gördüm.
Ha.
Mehmet Akurt abime selam olsun. Onurlu herkese selam olsun.
Arkadaşlar şu an aramızda 20K fark var. 20K öndedir Berat.
Baba sen hep bu yalanlarla milleti kandırdın. Daha sonra yendin. Bana bunu yapma, şu an seni izleyen. Bak nasıl gidiyorsun de.
<laughs>
Bak Allah'tan izleyen Emin abi. Yaşına başına göre davran, yakışmıyorsan yalan. Ben izleyen. Aramızda 15K fark var, sen öndesin ama gene sen değilsen sen öndesin, başka söyle.
Sen öndesin.
He. Yok abi ben sesimi yetmem.
Sana 5 tane, sana 5 tane Luna Park geldi, 5 tane.
Sen benim abimsin. İki. Kur'an yok abi, o kadar da abartma, pokunu çıkarma kurban olayım. Bir tane geldi. Murat Duman abime selam olsun, teşekkür ederim. Baba bütün üf o Ferman abim.
Hadi arkadaşlar. Oo Ahmet Yalçın, senin gözlerinden öperim Ahmet.
Hele vurun bu adamı konuşturtmayın.
Ay gene yağdılar, yağdılar gene.
O Ferman abimden bir para yağmuru daha geldi. Allah'ına kurbansınız.
La gene yağdılar, yağdılar. 3000 kişi bizi izliyor. Hadi gösterin kendinizi arkadaşlar.
Beş serbest hoca gelmiş, serbest hoca. Allah'ına kurban. Urfa'nın var ya tekin yok, tekin tekin. Serbest hoca sen vur o öpücükleri, bazıları kıskansın. Sen vur, senin Allah. <laughs>
Şeker ama.
Ya leyhi babu diyeski.
Para yağmuru geldi. Benim abim geldi. Murat abi, Murat abi. Buradan Ağrı'ya, Ağrı'dan İzmir'e, İzmir'den Almanya'ya.
Baba abileri geldi gene. Bak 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 bak.
Selamlar olsun Murat abi, selamlar olsun.
Mustafa abim teşekkür ederim. Serbest hoca vurun. Vurun, fırsat vermeyin. Üf bak ne geldi Mağdur Aslan Boğa abimden bir atlı kelebek.
Buradan Ağrı'ya, Ağrı'dan İzmir'e, İzmir'den Almanya'ya selamlar olsun Murat abi.
Senin Allah'ına kurban. Atlı kelebek geldi, kanatlıydı. Red Bull vur gelsin.
Ha vallahi aldım.
Bak morali nasıl bozuldu. Gez ki Emin Ağa sen 5 tane spor araban geliyor ben biliyorum.
Vallahi onu aldım.
İstihbarat almışım, paralar durmuyor sende. Ha.
Sen sabah dedin 3 tane, şimdi 5 tane mi oldu?
Belefece azadi, belefece azadi saat hatta hoş be. An azadi, an aşiti.
Sen sabah dedin ki 3 tane, bu 5 tane nerede çıktı?
Em bijin aşiti, Emin Ağa bijin kaşınti. Lehim babu, hayat beneski.
Baba beni bunun diline düşürmeyin. Sizden rica ediyorum. Beni bunun diline düşürmeyin.
İnan benim dilime düşmek bir şereftir Emin Ağa. BLFC arkanda olacak.
Ya ne şerefi baba, senin sanki kaşıntı. Kaşıntı zaten benden 2 yıl önce egzama vardı. Egzamadan kurtulana kadar benim imanım gevirdi. Bırak kurtuldum ya, bırak bir daha gelmesin ya.
Urfa halkı. Urfa halkı buradaysanız siz de yağdırın. Nadir Aslanboğa. Hani Urfalılar beni destekledi. Nerede kardeşlik?
Avrupa'da yaşayan Türk halkına, Türkiye halkına sesleniyorum.
Üf! O Ferman abim, Ahmet halkı, direne direne Mardin halkı neredesiniz?
Bugün buraya gelin, buraya, buraya.
La babo çar perçe, çar perçe ulikone lehın neskin hayat
Ne ona gelin?
Yeni çıkmış, yeni ezgeler çıkmış lan.
be neskin.
Allah Allah.
Suvar hatın peya açın lehın. Allah'ınıza kurban olurum İlyas abi.
Ahmet abim teşekkürler. Ayetullah, Ayetullah gözlerinden öperim Ayetullah.
BLFC azadi. Vurun. Baba ya tarih yazacağız.
Ayetullah gel Ayetullah. Adam yüzük geliyor baba, yüzük geliyor.
Ya tarih yazacağız ya da seni tarihe gömeceğiz Emin Ağa. O Ferman abim Allah'ına kurban Nadir Aslan Boğa.
Vallahi zaten öyle bir şey olacak. Ya sen ya ben. Başka bir çaresi yok benim.
Nadir abim saat hoş be. Arkadaşlar bana bugüne kadar spor araba gelmemiş. Onu da yapıştırın Emin Ağa'ya göndereyim. O Urfa sana yasaktır. Seni Urfa'dan da sürgün edeyim. Seni direkt Almanya'daki o destekçilerine göndereyim. O Ferman abi.
Ben zaten Almanya'ya gideceğim, merak etme. Yayından sonra pasaportumu hazırlıyorum, Murat abinin yanına gidiyorum.
İkinci tatili orada mı yapacaksın? O paraları orada ezeceksin he?
İkinci tatilde git, ikinci baharımı orada yaşayacağım.
Bak sen söz verdin. 10 tane gariban giydirmezsen kazansan kaybetsen ben de senin bitiyor.
Başım gözüm üstüne. Senin Allah'ına kurban Murat abi. Gel gel.
Üf, iki tane yat üst üste geldi. Kur'an durum kritik.
İşte bu ha.
Ferman abi lehın eskinin.
Ha işte bu ha. Dolar yağmurları boştur baba, bize yat lazım, yat, kat.
Arkadaşlar iki tane yat üst üste geldi. Gördünüz nasıl zıpladı. Vurun. Baba ben sizden yat kat istemeyen. Bırakın yatlar katlar.
Nesiye vergi geldiği zaman ben sesimi ettim mi?
Helikopterler, uçaklar Emin Ağa'nın olsun.
Şimdi aniden ortadan var ya, ortadan bir tane kule çıkacak, kule.
Ama yeneceğiz. Ümit Soysal abim senin Allah'ına kurban abim. Vurun gelsin.
İzle gör.
Vurun gelsin Ümit abim o öpücüklerinize kurban vurun. Geske Emin Ağa, geske Ümit Ağa.
Ümit, Ümit gel gel Ümit.
O Ferman abim çok teşekkür ederim. Baba onur yaşamdan üstündür lehim lavere.
Süngür Bey teşekkürler baba. Asa için Allah razı olsun babam benim.
Üf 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 üf.
Murat abi senin ellerinden öperim Murat abi.
Durmuyor durmuyor adamın ekranı durmuyor. Sen bu adamlara ne verdin böyle?
Buradan Ağrı'ya, Ağrı'dan İzmir'e, İzmir'den Almanya selamlar olsun Murat abi.
Bak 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 bak.
Senin Allah'ına kurban Murat abi.
Üf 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 üf. Kur'an durmuyor. Ben kendi yayınımı bırakmışım.
Murat abi yargı dağıtır, yargı, yargı. İşte yargı budur ha.
Ben kendi yayınımdan vazgeçmişim. 100 tane para yağmuru geldi.
Yargı budur bu. Arabaları gönderen trafik kazası olsun. Arabaları gönderen trafik kazası olsun.
Durmuyor. Adam durmuyor abi.
Senin Allah'ına kurban, Allah'ına Murat abi.
Adam durmuyor.
Lakin o
Furkan vurun Furkan altın kaplarım kan oldu teşkilata düştü.
dudağın dert görmesin Ümit.
Arkadaşlar yapıştırın belki 100 tane para yağmuru geldi.
O dudağın dert görmesin Ümit.
100'den fazla geldi. BLFC ailem geri çekiliyoruz. Kontrol ettiniz gelin bu tarafa yayını paylaşın vurun. Muhammed Selfa teşekkür ederim kral.
Ümit o dudakların dert görmesin Ümit.
Korkusuz yiğit teşekkür ederim.
Canımsın canım Ümit. Ay.
Mert abim teşekkür ederim. Baba herkes Emin Ağa'nın kafasına vursun.
La Ümit gel gel ha. Allah'ına kurban.
Bak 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 bak.
Raco, Raco, Raco.
Dökün kafasına baba, para ona lazım. Vurun.
Vurun baba gelsin.
<laughs>
Spor araba gelsin. Furkan İnci senin Allah'ına kurban. Yapıştırın gel arkadaşlar. Vurun bu durmayın. Emin Ağa şu an fark kaç oldu?
Baba durmayın, hiç durmayın. Hiç durmayın.
34 en son 10 tane de para yağmuru geldi 44. Arkadaşlar şu an Emin Ağa'yla fark 44 bin. Aa 5K düş 5K geldi.
Arkadaşlar Bergir geldi 44'ün içine sıçtı.
Nadir abim Allah'ına kurban.
Bergir geldi 44'ün içine sıçtı gitti.
Nadir abim teşekkür ederim. 30, 36K kaldı. 37K. Fark 37 öndesin Emin Ağa. Geske meske beni bağlamaz bak.
Murat abi ellerinden öperim. Murat abi Allah'ına kurban senin ha.
Bana geske meske sökmez Emin Ağa atara tatara gidere hepsini olur bak.
Gel gel Murat. Murat abim benim ya. Murat abi el öpmeyi sevmiyor ama olsun.
Vay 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 vay. Kur'an Murat abi büyük sinyalin gelmiş. Murat abi ne yapsa Murat abi yavaş git.
Murat abi candır can.
Ya ben gördüm videolarınızı. Buradan herkese selam olsun. Arkadaşlar öncelikle bu yayını herkes paylaşsın. Siz de şahitsiniz.
Abdullah baba şeref eden Abdullah senin gözlerinden öperim Abdullah. İki gözüm benim.
Bak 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 bak. Abime yer yapıyorum. Cigerci Emin Usta.
Sedo'ya haber ver. Recai'ye haber ver. Recai şu an yurt dışı İstanbul'dan Almanya'ya gidiyor.
Nadir abim teşekkür ederim.
Şöyle Emin Ağa diye uçağın içinden gönder, uçağın içinden.
Arkadaşlar şu an bu farkı ancak spor araba kapatır. Emin Ağa şu an 37-38K önde ve hiç ekranı para yağmursuz durmuyor.
Bu ne? La yemin ederim o kadar değil o.
Baba vurun. Baba insan